Gün geçmiyor ki, hatta saatler geçmiyor ki yeni bir şey duyurulmamış olsun. Selam dostlar, videoya hoş geldiniz. Bugün OpenRouter platformuna eklenen yepyeni bir Stealth modelden bahsedeceğim. Stealth nedir hocam? Yani e, gizli model. Bu bağlamda stealth model demek dostlar, e, detayları tam olarak açıklanmamış geliştiricisi veya özellikleri konusunda sınırlı bilgi verilen bir modeli ifade ediyor diyebiliriz kısaca. Yani buraya yüklemişler ancak e, geliştiricileri kim, hangi firma, hangi A I Labs belli değil. E, yani bu sınırlı bilgiler eşliğinde böyle bir model duyuruldu. Biz de çekeceğiz çünkü kodlama konusunda Aider benchmarklarında iyi skorlar verdi. İyi skor derken DeepSeek version üç sıfır üç yüz yirmi dört son DeepSeek modeliyle hemen hemen kafa kafaya çarpışıyor ve OpenAI O üç modelinden de daha iyi diyebiliriz. Yani genellikle beta aşamasında veya hani erken sürüm olarak kullanıma sunulan ancak hani resmi olarak tam açıklanmamış bir modelden bahsederken bir stealth model diyoruz. Yani OpenRouter platformu var ya, bu platform. Ee, burada kullanılan stealth model ücretsiz erişime açık olsa da kim tarafından geliştirildiği ve tüm teknik özellikleri hakkında net bir bilgi paylaşılmamış durumda diyebiliriz. Bu model özellikle kodlama için optimize edilmiş bir model. Yani kodlama konusunda muazzam. bir mol, bir milyon token bağlam uzunluğuna sahip olduğu söyleniyor ve tamamen ücretsiz kullanımda şu an. E, pek çok kişi bunun OpenAI'ın Sam abimizin, Sam Altman, önümüzdeki açık kay-, e, OpenAI'nin önümüzdeki açık kaynak modelinin bir ön sürümü olabileceğini düşünüyor. Ben de bu modelin Cline ve RooCode gibi araçlarla test edeceğim. Bu videoda işte modelin performansına, hızına ve sunduğu avantajları örneklerle sizlere göstereceğim. üç Gs kullanarak, e, basit bir oyun geliştirme süreci deneyimleyeceğiz sizlerle birlikte. Eğer siz de yapay zeka ve yeni teknolojilerin bu heyecan verici dünyasına ilgi duyuyorsanız videoya giriş yapalım o zaman. Şimdi önce Sam abimizin söylediklerine bakalım. Şimdi Sam abi diyor ki önümüzdeki aylarda akıl yürütmeyle birlikte güçlü bir yeni açık ağırlıklı dil modeli yayınlamaktan heyecan duyuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. OpenAI ve açık kaynak aynı cümlede kullanıldı. Bugünleri de gördük. Vay be. Yani adamlar o kadar şey ki uçağın kara kutusu gibi. Hiçbir şeylerini dışarı paylaşmıyorlardı ve bugün böyle bir şey duyurdular. E, bunun nedeni de nedir tabii ki? Open source modellerin, e, popülaritesiyle, e, firmaların da bilinirliği ve kullanılırlığı artıyor.
Şimdi Sam Altman OpenAI'nin yaklaşan açık kaynak modelini duyuracaklarını belirtti. E, bu doğrultuda kullanıcıların test etmesi için bir form paylaştı arkadaşlar. Form. Bu e, açıklama platformda kullanılan stealth modelin, yani bu demin kullandık ya QuasarAlpha diye. Aslında bu modelin OpenAI'ın önümüzdeki dönemde yayınlaması beklenen model, model olabileceği spekülasyonlarını güçlendiriyor arkadaşlar. İlla odur demiyoruz. Ancak bahsettiklerine göre o olabilir. Yani açık kaynak strateji sayesinde modelin yerel kullanım, lokalde kullanım imkanı sunulacak ve geliştiriciler model üzerinde doğrudan çalışma fırsatı yakalayabilecekler. Böylece OpenAI'nin açık kaynak yaklaşımı teknolojilerinin yaygınlaşma ve topluluk katkılarıyla daha da güçlenecektir diyebiliriz. Hani eğer OpenAI tarafından yapılmışsa bu bir milyon token context, yani bağlam alan ilk OpenAI modeli olur. Ama tabii ki OpenAI tarafından yapılmamış da olabilir. Şimdi e, burada aslında ne OpenRouter bunu paylaşmıştı. Diyor işte ilk gizli modelimizi duyurmaktan heyecan duyuyoruz. QuasarAlpha bir milyon token bağlam uzunluğuna özellikle kodlama için optimize edildiğinden bahsetmiş. Şimdi net bir parametre boyut belirtilmemiş. Bu yüzden e, net bir parametre veya boyut belirtilmediği için burada Paul Gauthier abimizin de burada paylaşımını görüyorsunuz. E, Aider Polyglot, yani çok dilli karşılaştırma testleri sonuçları var burada. Buna göre biz e, net bir karşılaştırmayı şu an boyut bağlamında yapamayız. Niye? Çünkü herhangi bir boyut açıklanmadı. Ancak ham halinde diğer son teknoloji modellerle kıyaslamasına baktığımızda oldukça yaklaşmış durumda. DeepSeek'le hemen hemen aynı son modeliyle O üç mini'den önce geliyor. Tabi bakın Gemini iki nokta beş Pro tabi üst, bayağı üst yerlerde şu an. Şimdi eğer open source ise o zaman Aider'in çok dilli benchmark'ında oldukça iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz. O üçün üstünde yer alıyor. Ve DeepSeek V üçe version üçe benziyor performans olarak. Eğer otuz iki milyar parametreli olan lokal bir modelse o zaman işler gerçekten değişecektir. Yani müthiş bir şey olacaktır. Ama o kadar e, küçük bir model olacağını sanmıyorum. Muhtemelen yüz milyar parametreden daha yüksek bir e, parametre sahip model olabilir. Bekleyip e, ne olacağını göreceğiz. Belki de açık bir A I modeli değildir. Yani sadece farklı bir A I laboratuvarı tarafından yapılmış basit bir modeldir. Biz de bugün ne yapacağız? Bunu test edeceğiz sizlerle birlikte.
Öncelikle e, bir oyun yazacağız Visual Studio için. Bunu nasıl peki bu modele ulaşacağız biz? Şimdi OpenRouter nokta A I platformunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra buraya gelip diyorsunuz ki QuasarAlpha yazdınız. Yazdıktan sonra bu şekilde karşınıza çıkacak. Bakın bir milyon e, context, yani bir milyon bağlama sahip olduğunu gösteriyor. Şu anlık ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Daha sonra burada A P I key kısmına geleceksiniz. Create A P I key diyeceksiniz. Bakın ben oluşturmuştum. Size de göstereyim. Oluşturup isim vereceksiniz. Create diyeceksiniz. Ben oluşturduğum için e, size göstereceğim. Bakın ben oluşturdum. E, burada kopyaladım. Şimdi burada yine bazı sevgili arkadaşlarımız diyecek ki hocam işte A P I key'iniz görünüyor. Evet, biliyorum. Şimdi birazdan ben gireceğim buradan, sileceğim işim bittiğinde. Şimdi açtık buradan Visual Studio kodumuzu. Burada eklentiler kısmına geliyorsunuz. Önce burada neyi indireceksiniz? Cline. Cline yazıp Cline'ı indireceksiniz. Daha sonra RooCode yazıp bunu indireceksiniz. Bu ikisi bize lazım olan. İndirmek için böyle yanlarında bende inik olduğu için görünmüyor ancak sizde install yazısı çıkacak. Install yazısına basıp indirdikten sonra bakın Cline'ı açalım bu şekilde. Burada ayarlar kısmımız var. Bu ayarlar kısmına gelip OpenRouter Provider'lardan seçeceksiniz. Demek ki A P I key'i buraya yapıştıracaksınız. Model olarak da buradan Quasar Alpha'yı seçeceksiniz. Seçtikten sonra Done diyeceksiniz. Yani Done deyip ilerleyeceksiniz ve kullanabileceksiniz. Bakın daha önceki videolarımda Cline ile M C P Server kurulumunu anlatmıştım. Siz de bilmiyorsanız kullanabilirsiniz. Bakın bizim burada indirilmiş serverlarımız ne var? Firecrawl var. Siz de Marketplace'ten bir sürü e, farklı sürekli güncellenen ve yenilenen M C P server'ı kullanabilirsiniz ki son olarak bakın dostlar ne gelmiş buraya. WhatsApp M C P Server gelmiş. Ve biz bunları da deneyeceğiz yavaş yavaş. WhatsApp M C P Server, işte Browser Use'u deneyeceğiz. E, talep olursa Unity'yi deneriz, Blender'ı deneriz, Browser Tool'u deneriz. Birçok şeyi deneriz. Gerekirse basarız yirmi dolara alırız yani. Şimdi Cline'ı açtık. Chat kısmına geldik. Buraya ne diyelim? Burada bize üç G's, üç G's ile bir oyun yapmasını söyleyelim. Bu oyunda ne olabilir? Diyelim ki e, uzay gemisi keşif oyunu oluştursun mesela en basitinden. Deneyelim bakalım. Ben prompt'u İngilizce vereceğim arkadaşlar. İsterseniz, e, incelemek isterseniz de size e, kullandığım promptlarımı da açıklamalar kısmından atacağım. Bu şekilde yazdıktan sonra yolluyoruz. Bakalım nasıl bir çıktı döndürecek bize. Şimdi bir A P I isteği yollayacak OpenRouter'a.
Bir hata verdi. Retry tekrar deneyeceğiz. Şimdi bu hatayı düzeltip geliyorum. Şimdi sevgili dostlar, bakın bu şekilde hatayı e, çözmenin yöntemini buldum. Bu arada kod yazma hızını görüyor musunuz modelin bilmiyorum. Size hatayı nasıl çözdüğümü de göstereceğim birazdan. E, sizde de muhtemelen aynı hata ortaya çıkacaktır. Bu hatayı nasıl çözebilirsiniz? Sizlere şimdi yöntemini göstereceğiz. Şimdi Şimdi H T M L'imizi bir açalım bakalım nasıl bir şey. E, start index H T M L diyelim. Run command deyip komutu çalıştıralım. Gerçekten enteresan bir hata aldım. E, tuhaf bir hata aldım açıkçası. Hiç beklemediğim bir hata. E, bu şekilde çalıştırdı. Ancak pek uzay keşfe benzememiş. E, gelin farklı bir prompt üzerinde deneyelim bunu. İlla uzay keşif olmasına gerek yok. Şimdi bu sefer ne diyebiliriz açıkçası? üç G S kullansın, bir oyun geliştirsin. Bu sefer nasıl bir oyun geliştirsin? Araba e, simülasyonu tarzı bir oyun geliştirsin. Onu söyleyelim bakalım. E, bakın bu şekilde siz önce oyunu geliştirmeden önce bunu verelim. Start new task diyelim. Ve geliştirmeye başlayalım promptumuzla. Şimdi dostlar, bakalım önce bir sonuç alalım. Gerçekten çalışacak mı? A P I isteği bir göndersin. Sorun neymiş ona bakalım sonra. Şimdi e, çok enteresan bir sorun aldım bu arada. Sorunun sebebi şu. E, OpenRouter üzerinde bizim e, veri politikalarına aykırı. Yani kullanmak istediğimiz bu QuasarAlpha modeli gizli bir model ya, hani kullanıcıları falan belli değil. Şimdi bunun kullanıcıları belli olmadığından dolayı bizim verilerimizi model eğitimi için kullanamazsınız işareti normalde default olarak işaretli. Bakın şurada. Şimdi OpenRouter'ı açtınız. Burada geldiniz Settings kısmına. Bakın ben açtım bunu. Normalde burası kapalı oluyor bu ikisi sizde. Özellikle model training kısmı. Bu kapalı olduğu için ve bu modelimizin de e, gizli bir model, kim tarafından kullan yapıldığı, piyasaya sürüldüğü bilinmediği için bunu açmadığımız için OpenRouter istek gönderemiyor A P I'ye. Gönderse bile çalışmıyor. Bu model yalnızca prompt training'e izin verilmiş. Kullanıcılara açık. Yani bu kısmı açık. Siz eski bir A P I oluşturdunuz diyelim. O A P I'yi kullanamazsınız. Bunu açıp yeni bir A P I oluşturmanız lazım Quasar Alpha'da. Bunu açtıktan sonra tekrar yeni bir A P I oluşturup geleceksiniz. Buradan ayarlara OpenRouter kısmına yapıştıracaksınız. Bu kadar basit. Aslında çok da zor bir şey kalmadı diyebilirim. Şimdi geldik biz aslında Cline'ımıza. Bu şekilde bakalım arabamız nerede? Bunu yaptı mı?
Tam devam etsin, bunun üzerine yazsın diyelim. Bu yazdıktan sonra aslında sonuçları gösterelim. Sonra hemen Roo Code'a geçelim. Roo Code'da devam edelim. Approve diyelim. Uygulasın. Kod yazma hızını gördünüz mü dostlar? Cidden optimize edilmiş diye boşa dememişler. Harbiden e, iyi diyebilirim. Bakın bu şekilde yeniden e, redesign ediyor. Yeniden yazıyor. Yeniden tasarlıyor. Sonuçlara bakalım. Oluşturdu bu şekilde. Sonra hemen Roo Code'a geçelim. Aynı A P I key'imizi Roo Code'a da yapıştırmamız gerekecek. Gayet hızlı ve güzel buldum. Tabii çok profesyonel kullanım için ne kadar iyidir? Orasını bilemeyiz. Yani ne kadar profesyoneldir, ne kadar ileri seviyedir. Orası hakkında bir şey diyemem. Bir de dostlar, şimdi video uzun diyecek olanlar için şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar hata aldım. Size bu hatanın çözümünü gösterdim. Siz de benimle birlikte organik olarak bu hatayı gördünüz ve böyle bir hata aldığınızda bu nasıl çözebileceğinizi artık biliyorsunuz. Yani benim burada bunu gizleyip oradan kesip çıkartıp size bakın oluşturdu demem ne kadar mantıklı olur bilemedim. Şimdi tekrar çalıştıralım bakalım nasıl bir simülasyon bize ortaya çıkardı, görelim hemen. Siz tabi bambaşka promptlarla deneyebilirsiniz. Bu yine uzay keşfi oyununu açtı. Niye ki? Muhtemelen bizim bunu silip farklı bir index H T M L. Neyse onu da Roo Code'la deneriz ya birazdan. Siz zaten denersiniz burada modeli. Şimdi Cline'a gelelim. Buradan A P I key'imizi kop-, kopyalayalım biz. Kopyaladıktan sonra acaba ekstra bir sekmeye yapıştırabiliyor muyuz? Hayır. Buradan gelip tekrar A P I key'imizi almamız lazım diyebiliriz. Şimdi yeni bir A P I key aldık oradan dostlar. Yeni bir tane oluşturdum. Öbürünü unuttuğum için. Roo Code'a geldik. Roo Code aslında bakın Cline'la neredeyse aynı diyebiliriz. Ee, ikisinde M C P serverları var. Roo Code biraz da Cline'a göre farklı. Burada, e, kendi bir, e, M C P JSON dosyası var. M C P JSON dosyası içerisine kendi elimizle M C P serverları kuruyor, kuruyoruz. Bu konuda Cline bence daha mantıklı diyebilirim.
Aslında ya da aynı da diyebiliriz ya. Ben bunda da zaten şu an şey kullanıyorum. Firecrawl M C P aktif. Ayarlara geliyorsunuz. Ee, burada OpenRouter'ı provider olarak seçiyorsunuz. Burada bakın bir A P I key var. Buraya A P I key'inizi yazıyorsunuz. Buradan modeli seçiyorsunuz. Save diyorsunuz. Sonra done diyorsunuz. Şimdi gelin aynı promptları yazalım ve nasıl bir çıktı verecek hemen görelim. Şimdi bu şekilde yazacağız. Aslında index H T M L'i de bir kaldıralım bence. Delete edelim ki bize sorun yaşatmasın. Şu şekilde yazdık, yolladık. İnşallah bu da herhangi bir sorun vermez. Ha, tamam. Çok daha hızlı bir şekilde istek gönderdi aslında. Main J S de oluşturacağım dedi. Daha iyi çalışıyor gibi. Bakalım nasıl bir e, sonuç döndürecek. Main J S nasıl olacak? Çünkü hız çok iyi. Yani kodlama konusundaki hızını aşırı beğendim. Bu konuda bir umut verdi bana. Bakın bayağı hızlı bir kod yazıyor. üç saniyede yüz satırı geçti şu an. Save diyelim main J S'i de. Bu biraz daha Roo Code sanırım biraz daha sistematik çalışıyor bu konuda. Yani çok daha böyle bildiğiniz Cursor mantığına biraz daha yakın. Bir de bunların güzel şeyi bu, kontrol ediyor. Eğer bir eksikleri, bir yanlışları varsa onları sürekli düzeltiyor. O yönüne hayranım Roo Code'un. Bayağı iyi bu konuda. Siz de Roo Code'u bu şekilde kullanmış olabilirsiniz arkadaşlar. Kullanmadıysanız bile bakın bu şekilde kullanacaksınız. Save diyelim ve kaydedelim. Kaç satır yazdı? Bakalım hemen. yüz kırk beş satır. Birkaç saniyede. Şu an A P I isteği gönderiyor. Bakın burada tokenlarınızı görebiliyorsunuz. Ee, bağlam penceresini görebiliyorsunuz. bir milyon token'a kadar. Burada da ücretlendirmeyi görebiliyorsunuz. Şimdi bu oluşturmaya devam etsin. Oluşturmayı tamamlasın. Bir hata verirse tekrar size gösteririm. Bakalım. Herhalde tamamdır. Kendi kendine çünkü sürekli bir kontrol mekanizması içerisinde sürekli bir kontrol, sürekli bir kontrol, sürekli bir kontrol. Bu şekilde ilerliyor. E, bu da açıkçası çok iyi mi? İyidir bence. Niye? Hata yönetimi açısından en azından elimizi rahatlatıyor diyebiliriz. Test completed dedi, bitirdi. Şimdi çalıştıralım. Bakalım nasıl bir şey çıkartacak. İnşallah Cline gibi. Biz Cline'da aslında uğraşmadık. Uğraşsak Cline'da da iyi şeyler ortaya çıkartabiliriz. Şu an uğraşmadığımız için bu şekilde bir e, çıktı aldık diyebiliriz. Bakalım bu böyle çalıştırabilecek mi direkt e, terminal üzerinden? Direkt şöyle de açabiliriz. Index H T M L Open with Live Server üzerinden.
Arkadaşlar, dostlar, dostlar. <laughs> Vallahi süper. <laughs> Açıkçası çok beğendim. Siz de deneyebilirsiniz. Ya çok iyi yapmamış mı? Vallahi gerçekten harika. Neyse, gerisini artık siz deneyebilirsiniz. Kodlama yetenekleri iyi. Şimdi inkar etmeyelim. E, RooCode da Cline'a göre iyi. Belki de biz önceki sefer index H T M L'i silmediğimiz için öyle bir karışıklık yaşamış olabilir. Şimdi videomuz bu kadardı sevgili dostlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Hepiniz çok değerlisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.